Merhabalar, ben Avukat Ezgi Esnik Günay. Ben bu kanalda sizlerle paylaşacak olduğum videolarda bir hukukçu olarak yorumlamayı sevdiğim, takip etmeyi sevdiğim, okumayı sevdiğim bazı konularda paylaşımlarda bulunacağım. Fakat benim bu videolarda, bu videolar aracıyla size aktaracağım bilgiler tamamen genel bilgiler olacak. Bu sizlerin taraf olacağı veya dava açmayı düşündüğü konularda mutlaka bir avukattan danışmanlık almanızı, bir avukatla birlikte yolu yürümenizi tavsiye ederim. Zira sadece genel bilgilerle yola çıktığımızda her konu, her konu kendi içerisinde farklı özellikler taşıyacağından genel bilgilerle, sadece genel bilgilerle yola çıkılması bizi her zaman doğru sonuca ulaştırmayabilir. Bu sebeplerle yanılgıya düşmemek için ve her konunun, hukuki her konunun mutlaka ayrıntısıyla irdelenmesi gerektiği için mutlaka sizlerin kendi özel konularınızda bir avukattan danışmanlık almanızı tavsiye ederim. Ee, biraz önce de belirttiğim gibi ben bu videolarda sadece bir hukukçu olarak kendi takip etmeyi sevdiğim konularda genel hatlarıyla paylaşımlar yapmaya çalışacağım. Umarım beni izleyen, dinleyen kişilere bu bilgiler yararlı olacaktır.